Bu sebeple komünistlere akıl verdiler. Siz ne diye Mustafa Kemal'e cephe alıyorsunuz? Mustafa Kemal sizin düşman olduğunuz her şeye düşman. Bir tek muhalefette size ne yolunu ayırdı. O da ne? Mülkiyeti kaldırmadı. Mülkiyeti kaldırsaydı komünistler Mao yerine, Stalin yerine, Lenin yerine Mustafa Kemal'i başlarına tac ederlerdi. Eski komünist neşriyatına bakarsanız Mustafa Kemal'den Burjuva Kemal diye bahsederler. Bunun bir başka siyasi sebebi de var. Mustafa Kemal bir davanın mümini değildir. Gerçekleştirdiği davanın da mümini değildir. Siyaseti öyle gerektirmiştir. Ruslarla İngilizler arasında tahterevalli oynadı. Sonra İngilizler sıkıştırınca Rusları terk etti. Ankara'da kurdurduğu Komünist Partisi'ni kapattı. Gazetelerine Ali, Veli, Orak, Çekiç diye gazeteler çıkıyordu. Onları kapattı. Şevket Süreyya gibi komünist kalemşörleri hapsetti. Bu tavrına kızarlar. Ne has Rusya ile teşviki mesai ettin Bolşeviklerin bedayetinde. Böyle devam etseydin ya. Ama ne olacak Burjuva Kemal emperyalist İngilizlerle işbirliği yaptı diyerek cephe alıyorlar. Cephe alışlarının bir sebebi buydu. Bunların bu kanaatiydi. Doğruluğunu yanlışlığını konuşmuyorum. Sebep komünistlerin anti-Kemalistliğinde buydu. Tabii bu yolda devam etmediği için de mülkiyeti kaldırmamıştı. Ama nasıl kaldıracaktı ki? Mustafa Kemal Paşa miras olarak üç yüz altmış bir bin dönüm arazi bıraktı. Bunları hayatının sonunda millete bağışladığı için İsmet Paşa başvekil sıfatıyla mecliste listesini okumuştur, zabıtlardan bulabilirsiniz. üç yüz altmış bir bin dönüm hayatı memuriyetle geçmiş. yirmi milyon da İş Bankası'nda nakit bırakmıştır. Böyle adam komünist olur mu? Hatta yeri gelmiştir, komünistler her gördüğü yerde kafası ezilmeli diye de söylemiştir.